Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle Kubilay Firarda Brain Test 2'de oynamaya devam ediyoruz. Bugün 20 bölümünde çekeceğim Kubilay Firarda'nın. Şimdi Kubilay haksız yere suçlandı ve hapse atılacak. Şimdi dosyasını koymak için fotoğraflarını çekiyorlar diyor. İlk baş önden bir fotoğrafını çekelim, sonra bir yandan bir fotoğraf çekelim. Tamam, okey. Yani hapishaneye gidenler böyle oluyormuş. Bir önden bir yandan. Kubilay bu yerden en kısa sürede kurtulmanın bir yolunu bulmalı diyor. Evet, devam edelim. Kubilay bu zorlu ortamdan kendini korumanın bir yolunu bulmak zorunda demiş. Çete gibi olsa olur mu? Şöyle bir şunu taksak ya da bunu ver. Olmuyor mu bu? Cık, bu işe yaramıyor. Bunları taksak. Ha bak dur. Tamam. Şapkayı buna takacağız o zaman. Öyle deneyeceğiz şimdi. Şimdi deneyelim. Şapkayı buraya getiriyoruz. Bunu buna getiriyoruz. Çete oldu artık Kubilay. Kubi. Devam. Sonraki bölüm. Haydi popüler olmak için biraz basketbol oynayalım. O zaman topu alalım, bir atalım. Olmadı. <laughs> Al bakayım. Hop, koçum benim be. Helal be. Güzel oldu. İlk baş topa dokunuyoruz. Sonra adama belli yüksekliği geldikten sonra adamla atıyoruz. Sonraki bölüm. Kubilay'ın kaçışını planlamak için birkaç arkadaşa ihtiyacı var diyor. O zaman ilk baş bunu düşürüyoruz. Bunu güçlü diye buna demiri veriyoruz. Bu da gözlüklü diye kitap mı veriyoruz? Aynen ya. Tam, tam düşündüğüm gibi. Sonra bunun şu tekerler de hareket ediyor. Tekerleri de Kubilay'a verelim. Kubilay olmuyor mu? Tekerler nereye? Ha bu güç. Ha şey. Güçlenmesine ihtiyacı var. Tamam. Anladım. Devam edelim. Masanın üzerindeki keskiyi almamız gerek diyor. Abi nasıl alabiliriz ya? Şunu yapalım biz. Şu adamdan alamıyoruz mu? Şuradan ha donut'u aldı. Bundan da ha ekmeğin arasına koydu aldı. He. Ekmeğin arasına koyarak alıyor. Sonraki bölüm. Duvarda bir delik var, açması için Kubilay'a yardım et diyor. Duvar dedi bu mu? Ha bunu yukarıya doğru yapıyoruz. He tamam. Polis geldiğimiz zaman kaçıyoruz. Hemen şöyle bir yapalım. Hop. Polis geliyor. Kaç. Hemen aç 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 aç. Çok güzel. Bunu tamamladık. Hey bu ses de ne demiş gardiyan. Sonraki Kubilay keskiyi hemen, hemen bir yere saklamalı diyor.
Şöyle atsak. Aynen çöp kutusuna, çöp kutusu diyorum, klozete atalım. Devam. Parmaklarımı dişlerimi kaşıyordum da Kubilay. Senin sorunun ne kardeş? Demiş. Kazmak için bir tünel kazalım diyor. O zaman şöyle gidelim. Basılı tutuyoruz ekranı arkadaşlar. Şöyle bir ucuna kadar gelelim. Buradan tam gittiği an bas. Bas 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 bas. Tamam. Güzel. Bunu da yaptık. Sonraki bölüm. Kubilay'ın kapıyı açmasına yardım et diyor. Ekrana şöyle bir dokunalım. Ha, bunu da açalım. Ha, keskiyle açıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle yukarıya doğru ittiriyoruz sanırım. Tamam. Ha, birincisi 2 numara. 2'den sonra 4. O 1'deymiş. 2 numara, 4 numara. Daha sonra 3, o zaman 1. Tamam. Şimdi açtık. Aa, polis var. Püh. Olmadı. Yolunu mu kaybettin canım demiş gardiyan. İlk denemesinde başarısız oldu. B planını başlamak için bu kontrol noktasını geçmesi lazım. Bunlar bir donut versek olmaz mı? Donut verince olmuyor. Demek ki şuradaki arabayla ilgili bir muhabbet var. Yani şunu kapağı kaldırmak için hava yukarıya doğru ittiriyoruz arkadaşlar ilk baş. Sonra şu yastık mı bu ne? Bunları bir atalım. Kubilay'ı içine koyacağız sanırım. Aynen içine koyduk. Şimdi oradan geçebiliriz. Evet, güzel oldu. Devam edelim. Çamaşır sepeti bugün nedense çok ağır, mahkum. Sonraki bölüm. Şu tornavidayı Kubilay'ın, şu tornavida Kubilay'ın son şansı demiş. Alalım direktmen, tornavidaya dokunuyorum ama alamıyoruz. Ne yapacağız? Aa, burada eti alıyoruz. Eti ye abi. Sen ye. O sırada biz alalım. Olmadı. Sen ye o zaman. Ha, sen yedi. Ha, kemikle mi yer değiştireceğiz yoksa? Aynen ya. Tornavidayı da aldık. Çok güzel. Sonraki bölüm. Kubilay'ın tornavida ile açabileceği gizli bir panel var. Ha, şurada herhalde. Aynen burada var da. Ha, polisten gizli yapacağız yine sanırım. Hemen şunun birini çıkartalım. Ondan sonra kapatalım. Polis gelir yoksa. Hemen ikincisini de açalım şöyle. Hemen polis gelmeden kapatalım. Güzel. Polis haydi abi. Şöyle bir kapat. Polis reis yani gardiyan mısın? Aç kapıyı gardiyan. Evet, çıkmayı başardık. Şimdi sonraki bölüm diyelim. Havalandırma boşluğunda Kubilay'ın ilerlemesine yardım et diyor. Bunu şöyle yapalım. Polis görmesin bizi. Burada da polis görmesin. Burada da polis görmesin. Şimdi deneyelim. Deneyelim ne olacak bakalım.
Aa, gitmedi oraya. Havalandırmaya niye gitmedi? O zaman şurayı kapatacağız o zaman. Buraya kapatacağız. Buraya kapatacağız. Normalde çıkış olan yerleri kapatalım bir. Şöyle yapalım. Şimdi deneyelim. Şimdi denediğim zaman muhtemelen olacaktır. Zaten hani oradan 8-8 gidiyor Kubi. Devam edelim. Güzel, okey. Sonraki bölüm. Duvardaki şalterler kapıyı açmak için işimize yarayabilir. Şuradan bir bassak şalterleri. Aa, olmuyor. Şaltere basmayacağız o zaman. Şöyle yapsak, yine bassak. Şaltere basınca adam bakıyor. Şurada aa, fare geldi. Adam ne oldu? Adam kayboldu. Şimdi şalterlere bassak. Şimdi ne yapacağız? Burada şifre gibi bir şey var. X, O, X diye geçiyor. X olanlar aşağıya baksın. Şalterlere basıyoruz. O'lar yukarıya baksın. Şunu da şöyle yaptığım zaman açılıyor. Evet. X'lerin olduğu yerlere doğru basacağız arkadaşlar. Sol üst taraftaki şalter, sağ üst taraftaki şalter, bir de alt ortadaki şaltere bastığımız zaman şalterimiz açılacaktır. Sonraki bölüm. Kubilay'ın diğer iki arkadaşını da çıkartması gerek demiş. Şimdi nasıl çıkıyor bilmiyorum da şu siyahlardan çıkıyordur muhtemelen. Aa, tamam, olmadı. Şu diğeri arkadaşını yapalım. Tamam, sen geç. Aa, olmadı. Doğru, öbür adamların dolaşmasını bekleyelim biraz. Hemen o sırada ortalığı hoppa kaçtık. Tamam, sıra diğer arkadaşında, şu biraz siyahi olan arkadaşında. Ha, ben buna niye bastım? Ne oldu? Ha, bir şey olmadı sanırım. Şuradan biz kaçalım ya. Ha, bunda diğer adam da onu iyi iş çıkardı. Kubilay haydi şimdi hep birlikte buradan gidelim Kadir demiş. Of hay aksi, buradan kapıya şimdi nasıl ulaşacaklar diyor. Hemen şu kayanın üzerine atlasak abi olmaz mı? Kayayı koysak şöyle senin üstüne. Sonra seni koyalım. Sonra da seni koyalım. Sonra da ipi alalım. İpi alamıyoruz mu? Kayayı o zaman hop, adamlar uçtu lan. Gel seni koyalım. Seni koyalım. Şimdi ipi alalım. Tamam, aynen. Arkadaşlar ilk baş küp, ondan sonra insanları diğer Kubilay ve arkadaşlarını üst üste koyuyoruz. Daha sonraki süreçte ipin olduğu yere doğru dokunduğumuz zaman bunu halletmiş oluyoruz arkadaşlar. El ele ile değirmen yer ile. Kadir demiş. O ne demek şimdi? Goril Ayhan. Goril Ayhan ne? Şu gardiyanların atmanın bir yolu olmalı diyor. Şurada bir şey var. Bu ne? Bilmiyorum ama sopa gibi bir şey sanırım. Ha, sopayı öbür gardiyana doğru vurduğunu düşündüreceğiz. Bu sırada bizim arkadaşların çıkmasını sağlayacağız. Güzel. Okey, devam edelim. Şimdi sonraki bölüm diyelim. Kubilay ile arkadaşları o kapıdan geçmeleri gerek. Şu şartelin olduğu yeri açalım. Ona bastık. Şartelin olduğu yere bastık. Ha, dur, arkadaşların bir tanesini koyalım. Şöyle geçtik. Abi biz buradayız. Ha, orada kalmıyor. Şöyle yapsak olmuyor. Şöyle yapsak yine olmuyor. Böyle yapsak. He. Oradaki arkadaşını oraya doğru tutmasını sağlamamız lazımmış. Evet, çalma elin kapısını, çalarlar kapını Kadir. Kadir bir atasözü daha söylersen kapının altına seni koyar. <laughs> Diye sonraki bölüm diyelim. Kadir çıkış kapısını açmaya çalışırken diğerleri onları kovalayan korumaları durdurmanın bir yolunu bulmalılar diyor. Kürek var. Kürek ne işe yarayacaksa kürekle vurun abi kafasına. Olmaz mı? Şuradaki... Ha, bunlar. Kürekle buraya kazdır abi. Tamam. Daha sonra buraları kapat. Adamlar gelir. Tamam, orayı da kapattık. Adamlar düştü. Tamam, güzel. Son bölüme geldik. Şimdi sonraki bölüm demiş. Ormana ulaşmaları gerek demiş. Basalım. Basılı tuttuğumuz zaman gidiyor. Bir kere bastığımız zaman duruyor arkadaşlar. Burada bekleyelim şimdi. Muhtemelen radarlara yakalanmadan ilerlememiz gerekecek. Buradan oba gidelim. Hop. Son anda bastık. Güzel. Sonrakinde muhtemelen geçmiş olacağız. Bu arada polisin gelmesini bekleyelim. Polisin ne zaman geleceği belli değil. Biraz bekleyelim şöyle. Polis gelip gitsin. Daha sonra yakalanmadan bunu atlatalım. Hop. Hop. Geçtik. Geçemedik lan. Heh, geçtik. Güzel. Evet arkadaşlar. Kubilay Firarda'yı da bitirdik arkadaşlar. Yeni bir videoyu görmek istiyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka Brain Test 2 videosuyla görüşmek üzere. Bay bay.